Çanakkale'de şehitlikteyiz. Burada temsili şehitlik yapılmış. altmış bin tane e, ismi bilinen şehidimiz var. Şehit için burada anıtlar yapılmış. Ama bunun dışında ismi bilinmeyen binlerce şehidimiz var. Bir tanesi burada meçhul asker. E, anlatıldığına göre Avustralya'dan, e, benim çocukluğumda derlerdi ki Avustralya uçakla otuz altı saat derlerdi. İşte o otuz altı saatlik uzaklıktaki mesafeden çeşitli şekilde kandırılarak buralara getirilen Anzaklı, Avustralyalı e, askerlerden bir tanesi bir Türk askeriyle çarpıştıktan sonra onun başını keser ve savaş hatırası olarak ülkesine götürür. Onu özenle e, korumaya çalışır, insanlardan saklamaya çalışır. Ara sıra böyle bakar, e, hayatının sonuna doğru e, bu sırrını saklayamaz ve çoluk çocuğunun yanında bunu bahseder e, ve onlar da sağda solda bahseder derken bu halka şeklinde genişler, Türk yetkililerin kulağına kadar gelir ve Türk hükümeti o zamanın araya girerek Avustralya ile iletişim kurar ve bu meçhul askerimizin başını iki bin üç tarihinde e, getirterek on sekiz Mart iki bin üç tarihinde törenle buraya defneder. Evet, bu ülkede bilinenin belki e, on katı, belki elli katı bilinmeyen, adı bilinmeyen meçhul askerlerimiz var. Çanakkale'de şehitlik anıtının olduğu yerdeyiz. Burası Çanakkale'mizin elli yedinci alayı. elli yedinci alayda Çanakkale'mizin en son gazisi Hüseyin Kaçmaz'ın türbesinin bulunduğu yerdeyiz. Çanakkale'mizin son gazisidir. yüz on yaşında Zonguldak'tadır. Ee, Gelibolu Yarımadası'ndaki orman yangınını televizyonda izlerken e, benim arkadaşlarımın şehit olduğu mekanlar yanıyor diye kalp krizi geçirerek yüz on yaşında Zonguldak'ta vefat etmiştir. Hüseyin Kaçmaz e, Çanakkale'mizin en son gazisidir.